Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çıtır çıtır bir börek yapacağız. 24 katlı olacak bu. Çok kolay ama bir börek. Önce sütü, bir bardak süt. Yarım bardaktan bir parmak fazla sıvı yağ. Bir yumurta. Önce bunu bir çıkalım şöyle. Bir tatlı kaşığı kadar tuz. Bugün değişik bir yuvamın kolay hamur deneyeceğiz. Onu da koyuyorum şöyle içine. Bir paket. Biraz un koyuyorum. Kabartma tozu koyuyorum. Kabartma tozun üstüne bir yemek kaşığı sirke. Onu da şöyle karıştıralım. Bu yuvamın çok güzel hamuru rahat açabilmesini sağlıyor. Deneyin. Çok güzel. Yalnız Bimlerde bulunuyor. Şu anda indirimde 1 liraya aldım. Burada 4 su bardağı unum var. Bunu yavaş yavaş yedire yedire koyacağım. Çok yumuşak bir hamur olacak. Çok sert değil. Şimdi elimle yoğurmaya başlayayım. nişasta ile açacağız bunları. Bu da dört buçuk bardak unun vardı su bardağı ile böyle kaldı. Onun için ölçülerini. Unun cinsine göre değişiyor. Siz de yavaş yavaş koyup ona göre yoğurun. Şimdi bunu şöyle ikiye bölüyorum. her pazıyı da 12 eşit parçaya böleceğim. 24 tane böyle küçük pazılar yaptık. Şimdi bunu nişastayla açıyorum. Hafif tabak büyüklüğünde hepsini açacağım. Şöyle kenarda bekleteceğim. Hepsinin 24 tanesini açacağım nişasta ile yalnız onun için kıyır kıyır oluyor çok kolay hiç zorluğu yok arasına da maydanozlu peynir koyacağım ben siz başka arzu ettiğiniz bir iç de koyabilirsiniz ben bugün peynirli yapacağım. hazırladım. Şimdi şöyle tekrar aralarına nişasta serpip üst üste 12 tanesini üst üste koyuyorum. Evet. Şimdi bunlar hazır. Diğerlerini de öyle hazırlayacağım. Şimdi bu 12 katı önce elimizle şöyle bir bastıralım. Hiç oklava kullanmadan merdane ile büyüteceğiz tepsi boyu kadar. Evet, bu kullandığımız yuva hamur yuvanın bu kolay hamur paketiyle çok güzel açılıyor. Hiç zorluk çekmedim. Sizin de ay ben açamam diyenler için bile çok kolay bir açış sağlıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ben de ilk defa deniyorum ama gerçekten güzelmiş. ikinci katını koyuyorum. Şöyle açıyorum. Fazlalığı keseceğim. Şu fazlalıklarını şuradan keseceğim. Maydanozlu peynirimi şöyle Bu katım hazır. Şimdi ikinci katı da üstüne hazırlayacağım. Şimdi de hazırladık onu da üstüne koyuyoruz şimdi fazlalıklarını kesip içine koyacağım çamur açamıyorum diyen bile açabilir çok kolay bir seferde 24 kat börek açmış oldunuz şimdi bunu şöyle kesiyorum Bu arada fırınım 175 derecede alt üst yanıyor. Şimdi bunları da şöyle üçgen kesiyorum. isterseniz böyle kare olarak da bırakabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Burada bir su bardağından bir parmak fazla sıvı yağım vardı. Onu hafif ısıttım. Şimdi önce şu kestiğim yerlere döküyorum. Çok fazla kaynatmadım. Isıttım yağımı. Sıvı yağ. Önce şöyle aralara dökeceğim. Geri kalan yağı da şöyle üstünden gezdireceğim. Şimdi pişerken kat kat ayrıldığını göreceğiz. Evet. Isınmış fırına veriyoruz. Üstün gibi kızarana kadar fırında bakarak olun yalnız yanmasın. Herkesin fırını değişik olabilir. Evet arkadaşlar. 24 kat nişastalı böreğimiz fırından çıktı peynirle çıtır çıtır oldu biraz sonra size keserken tabakta çıtırlığını da göstereceğim şöyle isterseniz bir bastırayım bakın o kadar güzel oldu ki o kadar da kolay hemen yapabileceğiniz bir tarif denemenizi tavsiye ediyorum Evet arkadaşlar. Çok güzel oldu. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum.